İlk önce lavabomun içine şöyle bir su tutayım, temizleyeyim. Çünkü az önce çamaşır suyuyla dökmüştüm oraya dezenfekte olsun diye. Çünkü yıkadığım bulaşıkları oraya koyacağım. Bulaşık tasım da yok. Böyle kirli olan hangi tencere veya işte derin bir tas hangisi varsa onu kullanıyorum bulaşık yıkamak için. Oo, çok sıcakmış. Gayet de temiz oluyor. Bulaşık makinesinden daha güzel yıkıyorum, pırıl pırıl. Hem de iyice durulandığından içim daha rahat ediyor. Çünkü normalde ben bulaşık makinesinde yıkayıp kaldırdıktan sonra kullanmadan önce muhakkak bardakları derin olduğu için hani içine tam su gitmiyordur, durulanmıyordur diye tekrar durulayıp öyle kullanıyorum. Boşaltıyorum makineyi. Kullanacağım zaman o bardaklar tekrar bir sudan geçiyor yani. Özellikle şu bardak. Bu mesela biraz buğulu çıkıyor. Çünkü derin olduğu için tam olarak içine su gitmiyor herhalde. Ama ben yıkadığım zaman çok daha güzel pırıl pırıl oluyor. Eldiven de kullanamıyorum. Eldiven sürekli kullandığım zaman yara yapıyor elimi. Parmaklarımın ucu çatlıyor. Eskiden zaten makine mi vardı? Bulaşık tasları vardı eskiden. Bilmiyorum, yaşı büyük olanlar hatırlar. Metal bulaşık tasları oluyordu kocaman. Onların üzerinde işte su kaynatılıyordu ocağın üzerinde. Ondan sonra o tasın içinde bulaşıklar yıkanıyordu. El bezleri falan da onun içinde kaynatılıyordu. Oo, döktüm. Tabii bu şey de var. Böyle döke saça. Her seferinde her böyle birkaç bulaşık yıkayıp sonrasında mutfağı silmek zorunda kalıyorum.
Şöyle yapmam lazım aslında sizin görmeniz için ama ters oluyor bana da. Tripodu koyacak yer bulamadım. Tabii buna sığacak, sığmayacak. Onu böyle yapacağız. Zaten çok fazla yağlı ve sulu yemek yemediğimiz için zor da olmuyor bulaşık yıkamak. Şimdi de şunu yıkayalım. Tamamdır. Bu kadar. Daha iyi oluyor böyle ya. Bulaşık birikmiyor. Oh. Her taraf su. Yerler su. Bir bez alıp silmem lazım yeri. Bu arada tripodu biraz daha geriye aldım ki tam görebilirsiniz diye. Dündü galiba yüklediğim bir video vardı. Anne keki yapmıştım. Orada bir şey anlatacaktım size. Sonra unuttum. Orada demiştim ki anne keki yapacağınız zaman kesinlikle vanilya koymayın. Çünkü vanilya kekin tadını değiştiriyor. Anne keki olmuyor. Kurabiyelere ve keklere vanilya eklemezseniz anne keki tadını yakalayabiliyorsunuz. Biraz da yoğun olması lazım tabii anne keki olması için. Çünkü eskiden fırında değil de tencereler vardı, kek tencereleri, yuvarlak, kenarları delikli. İlk önce o delikler tamamen işte kapatılırdı. Üst kapaktaydı o delikler. Üst üste getirildi, kapatılırdı. Önce altı pişerdi. Sonra üstünün kızarması için o delikler açılırdı. Sıcaklık hafif yukarıya doğru çıkarken kekin üstü de kızarırdı ve hem yoğun hem çok lezzetli olurdu. Tüpün üzerinde pişerdi. Aradım onlardan, bulamadım. İnternette bulduklarımda ikinci el ama mutfak eşyasında özellikle pişirme için kullanacağım, yemek için kullanacağım eşyalarda ikinci el tercih etmiyorum.
Olanlar da, sıfır olanlar da aptalcasına pahalı bir şey. Oh, çok sıcak oldu. Ve şey aklıma geldi. Ha, onu anlatacaktım ben size, vanilya olayını. Küçüktüm. İşte Almanya'ya işçi furyası başlamıştı. Çoğu komşumuz Almanya'ya işçi olarak gitti. Yazları tatile gelirlerken bir şeyler getirirler. Özellikle böyle vanilya getirirlerdi paketli. Ufak sarı paketler. Üzerlerinde böyle çok tatlı şeyler. Kuru pasta böyle şeyli resimler vardı. Reçelli minik kuru pastalar resimleri falan. Kimse tabii kullanmayı bilmezdi. Onun ne olduğunu bilmezdi burada. Annem de öyle. Anneme getirirlerdi. Buzdolabına koyardı onu. Beşli paket olarak getirirlerdi. O öyle. Bir dahaki seneye kadar, tekrar yenisi gelene kadar dolapta öyle dururdu. Ama o kadar hoş kokuturdu ki buzdolabını. Ben buzdolabını açıp açıp alıp onu koklardım. Hep üzerine bakardım. Acaba ne işe yarıyor bu diye. Üzerinde şeyler var. Kurabiye resimleri, kuru pasta resimleri var ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Ufağım. Sadece çok güzel kokuyor diye dolabı açıp açıp koklardım onu. Onlar öyle. Sonra granül kahve getirirlerdi mesela. O granül kahve öyle. Onu da çok bilmezlerdi. Bilmedikleri için o da pişmezdi. O da buzdolabında dururdu kavanozuyla beraber. Ve artık böyle biliyorsunuz onlar bir süre durduktan sonra şey oluyor. Dibe doğru böyle eriyor, yapışıyor, taş gibi oluyor. Onlar da öyle kavanozun içinde taş gibi olur. Ondan sonra içi boşaltılır, yıkanır. O kavanozda reçel falan koymak için kullanılırdı.
Hava çok soğuk, sular da çok soğuk. O yüzden şofbeni açtım. Böyle ılık suyla yıkıyorum ki ellerim donmasın diye. Tabii bana bir faydası da oldu bunun. Krem sürmeyi unutuyordum ellerime. Ellerim hep böyle şeydi. Tabii suyun içinde oluyor haliyle evde olunca. Krem sürmeyi unutuyorum. Şimdi ama mecbur sürüyorum çatlamasın ellerim diye. Günde 3 kere kremlemeye başladım ellerimi. Bir faydası da oldu. Devirdim. Lütfen devrilme. Evet. Şöyle dur. Tamam. Bugün kapı boyadım bir tane daha. Sonunda yapmaya karar verdim. Yarın fırsat bulamam. İşim var ama perşembe günü bir kapı daha boyayacağım. Cuma, cumartesi de birer kapı boyarsam bitmiş olacak kapılarım. Ondan sonra mutfak dolaplarımın ikinci katına geçeceğim. Sonra da badana diyorum. Herhalde bir badana yapmaya kalkarsam bir 3 sene de o sürer. Evet, mis gibi oldu. Pırıl pırıl. Evet, şimdi oh. Lütfen. Tabii sular da döküldü. Yerleri de siliyorum. Bir yandan ayağımda bez var. Ayağımın altında.
Şöyle atalım. O da orada dursun. Kurusun. Böylece kocaman bir bulaşık makinesini boşaltmaktan kurtuluyorum. Haydi bir de şöyle bakalım. Oo, pırıl pırıl. Evet. Bugün de böyle oldu. Bulaşıklarımı yine elde yıkadım ki bu bulaşıkların tamamı dün akşamdan kalan bulaşıklarımız, oğlumla benim yemeklerimin bulaşıkları. Bugün işte kapı falan boyuyorum diye hiç ellemedim. Akşam yıkarım dedim. Dün akşamki bulaşık, işte sabah benim kahvaltım, akşam üzeri yediğim, içtiğim çay, kahve, bir de bu akşamki yemeklerimiz. Bu kadar da az çıkartıyormuşuz demek ki. Ben yani bunları biriktiriyorum bir de böyle bulaşık makinesinde. 2 günde bir açıyorum. Onlar öyle kokuyor içinde. Böyle daha iyi. Ay, kaç kere söyledim aynı şeyi. Evet efendim, hadi bakalım. Veda edeyim sizlere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.